Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bir tane örümcek geldi odama.
Ecem, örümcek nerede anneciğim?
Yani biliyor musunuz, onun böyle poposunda iğne bir şey var. Sonra batıyor ise etini yani sivri çıkarıyor.
Hadi tam dur, babanı çağıralım.
Şimdi göstereyim istiyorum.
Babanı çağır, babanı.
Baba!
Efendim babacığım.
Baba, örümcek girdi.
Yavaş yavaş gidin.
Baba şimdi iğne var poposunda.
Nerede?
İnsanın etine dokunduğunda tam sivri çıkıyor.
Dur yavaş yavaş, nereye gidiyorsun? Bekle. Ecem ne yapacağız? Ecem ne yapacağız?
Baba bir şeyle döveceğim.
Ne yapacağız babacığım?
Ha? Baba bir şeyle döveceğim.
Nerede örümcek?
Sopa bulalım. Dur ben bir sopa bulayım.
Nerede?
Ecem dur dur. Yavaş. Bizi duymasın.
Ya o bir tane sessiz de bile duyuyor.
Duyar mı? Oo, o ne ya?
Bu girmek zorundayım.
Oğlum tamam ben de geliyorum.
Baba yetişemiyorum ki.
Ecem çok kötü bakıyor bize. Dur dur. Dur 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 dokunma. Ecem çok kötü bakıyor bize.
Korktum ya. Ya korkmadım.
Ecem çok kötü bakıyor bize.
Ya baba dur bir dakika.
Dur yakından
Ecem.
Deneyeceğim.
bakalım şu örümceğe bir.
Deneyeceğim. Ya sen korkuyorsan bunu denemek zorundayım.
Korkuyorum ben babacığım.
Sen bunu korkuyorsan ben bunu
Aa, Ecem. Düştü.
Bir daha koysana. Onu koyun ya. Korktum ya.
Dur bir bakalım mı bir? Gel bakalım. Bayıldı galiba.
Dur bir.
Aa, Ecem.
Ya ölmemiş ya.
Bayılmış mı? Bırak Ecem, çabuk bırak Ecem.
Bırakmayacağım.
Bırak ben alamam.
Baba etin hayır bak poposunda iğne var. Poposuna dokunmazsan iğne batmaz.
Ecem.
Dikkat et. Dikkat et. Elini şuraya koy. Şuraya koy dikkatli.
Tekrardan mı koyayım?
Dikkatli evet.
Aa, Ecem.
Baba çabuk. İğne batmasın.
Ecem. Bana saldırıyor Ecem. Kurtar beni Ecem, bana saldırıyor Ecem. Çabuk saldırıyor. Ecem. Ah. Saldırdı bana babacığım.
Baba dikkatlice onu koy.
Sen al bakayım bir elini. Hadi ben seni kucağıma alırım. Ben çok korkuyorum.
Hiçbir şey yok.
Gel. Gel babacığım gel.
Batmaması lazım tam.
Ecem bize saldırıyor.
Evet.
Baba.
Tamam mı babacığım?
Gitmez, gitmez.
Gitmez mi? Ne yapacağız şimdi? Bayıldı şu an, uyanırsa bence biz kaçalım.
Baba hayır.
Uyanmadan kaçalım Ecem.
Sopa, sopa, sopa.
Ecem sırtında örümcek.
Gerçek ama. Gerçek.
Aa, seni çok sevdi galiba.
Evet.
Gerçek.
Ecem ne yapacağız?
Korkmayın, gerçek ama gerçek. Gerçek.
Zararsız mı?
Zararsız ama gerçek.
Sevebilir miyiz peki?
Sevelim. Gelin.
Aa.
Ama gerçek yani.
Isıracak gibi duruyor ama.
Hayır baba, iğnesi var burada, elimize batıyor ama yani sivriye çıkıyor. Bazı tanımadığına batırıyor poposu. Çok sivri şekilde. Ama benim elime batmıyor öyle.
Biz zarar vermediğimiz için bize bir şey yapmıyor değil mi?
Evet. Yani poposuna dokunmaz.
Ay çok tatlı.
Yani o bize alışırsa yani kes, yani onu bir şeyle keselim mi? O iğnesi acımayacak.
İğnesini mi? Kesmeyelim, olmaz.
Yapmam bir şekilde.
Adını ne koyacağız hocam?
Ama ya. Aa, bir fikrim geldi. Aa, bu kız olsun, kız.
Tamam.
Adını Dila olsun adı Dila.
Kızmış o. Dilan mı? Bence çok güzel olur.
Örümcek Dila.
<laughs> Örümcek Dila.
<laughs> Öp bakayım örümceğini bir.
Baba kucağına.
Efendim? Kuzum ben korkarım.
Baba ya hiçbir şey yapmıyor ya. <laughs> Gel.
İyi tamam bakalım hadi.
Baba.
Biz şimdi gidelim örümceğimize şey yedirelim.
Ne?
Yemek yedirelim. Görüşürüz de arkadaşlarına.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.